Peygamberimizi alemlere rahmet olarak gönderilen iki cihan güneşi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi sahabe gibi sevmek mümkün mü? Sahabenin Peygamber Efendimiz'e duyduğu sevgi ve bağlılık hayatlarında nasıl bir etki bıraktı? Peygamberimizi sevmek günlük hayatımıza nasıl yansır? Peygamber sevgisini çocuklarımıza ve gençlere nasıl aşılayabiliriz? Tüm bu soruların cevaplarını ve daha fazlasını bu hafta Sümbül Efendi Camii Pazar Sabahı İhya Sohbetlerinde dinleyebilirsiniz. Murat ALKAN hocamızın Peygamber Efendimiz'i sahabe gibi sevmek konusunu işleyeceği, Hafız Habib İspirli hocamızın Kur'an-ı Kerim ziyafetinde bulunacağı bu manevi atmosfere ailece davetlisiniz.